Evet, herkese Nakkaştepe Millet Bahçesi'nden merhaba. Bugün gezecek yer Nakkaştepe tarafını seçtik. Buradan Kuzguncuk'a gideceğiz. Şöyle güzel bir manzarayla bizleri karşılıyor Nakkaştepe. Boğaz eşliğinde. Şurada on beş Temmuz Şehitler Köprüsü. Hemen sol tarafımız Kuzguncuk, Üsküdar. Her şey ayaklarımızın altında. Buraya girişler ücretsiz. Yayaya ücretsiz, otomobillere, motorlara falan taşıtlara ücretli tabii ki. Evet, burada zipline, <laughs> zipline. Burada zipline var. Ee, parkın aşağısına kadar götürüyor. Ücretler hakkında bilgim yok ama e, biraz pahalıydı. Geçen sene falan bir elli altmış vardı diye hatırlıyorum. Şu an bir yüz, yüz elli veya iki yüz olmuştur. Belki daha fazla diye hatırlıyorum. Evet, manzara inanılmaz. Harbi çok güzel manzara ya. Evet sevgili dostlar, burada Nakkaştepe Millet Bahçesi'nde bu şekilde seyir terasları da bulunuyor. Yanındakine gidelim. Daha üsttekine gidelim. Gel. Gel gel. <laughs> Oh. Üsküdar çok güzel bir yer ya.
Uçan yol varmış.
Ne varmış?
Uçan yol.
Evet, oraya da gidelim gel. O da ne biliyor musun? Yıldız Parkı'ndaki gibi köprüler var ya.
Ha.
Onlara benziyor. Şurayı bir görelim.
Hmm.
Evet, burası da uçan yol muydu? Bir manzara noktası burası.
İnsan soyunurken de çekinmez.
<laughs> Tamam tamam, o kadar açma dur.
Ayıptır. Ayıp denen bir şey var.
<laughs>
Evet, şans eseri Kuzguncuk Bostanı'nı bulduk. Uzun zamandır gelmeye çalışıyorduk buraya ama nasip olmamıştı. Tabii şu an hiçbir bitki, çiçek ekili olmadığı için biraz e, pek bir manzarası, havası yok. Ama ilkbahar ve yaz döneminde buralar çok güzel oluyor. Etraftaki ağaçlar, şu binaların yeş- şey renkleri falan gerçekten çok güzel. Buranın herhangi bir giriş ücreti de yok. Burası bir bostan. Şu an Kuzguncuk sokaklarında cirit atıyoruz. <laughs> Burası da Kuzguncuk Bostanı. Buradan çıktık az önce. İstanbul'un en güzel yerlerinden birisi bence burası. Kuzguncuk.
Olsun mu? Sadece orası.
Sadece orası. Bunlar da meşhur Kuzguncuk evleri. Evet abiler, ablalar, kardeşler, canlar. Fethipaşa'da yemek yemedik çünkü oradan sıkıldık ve ürünleri böyle kuru, ufak, hani pek iç açıcı değil. Şimdi Üsküdar merkeze meydana geçiyoruz. Orada bir şeyler bakacağız. Havada çok güzel bir hal aldı. Serin değil, ılık, ılımlı bir hava var. Şu an Boğaz kenarından yürüyoruz. Üsküdar merkeze doğru.
Bir yakışıklı bey buldum burada.
Çekme kardeşim.
<laughs>
Dividend.
Reklam ya. Güzeldi.
Çiğneme gülümse. Lak lak.
Hemen herkes sakız çiğniyor.
Tüm dünya birden sakız çiğnemeye başladı.
Oo.
Ve dünya
Çok güzel manzara.
on saniyeliğine güzelleşti.